Izgara sebze tabağı 6 kişilik. Pişirme süresi ızgarada 15 dakika. Malzemeler: 2 adet orta boy haşlanmış patates, 1 adet orta boy kereviz, 1 adet orta boy patlıcan, 1 adet orta boy kabak, 2 adet küçük boy soğan, 1 adet orta boy sarı dolmalık biber, 1 adet orta boy kırmızı dolmalık biber, 4 yemek kaşığı fesleğen sos. Pişirme önerisi: Sebze dilimlerinin üzerine arzu ettiğiniz sos karışımını sürebilirsiniz. Hazırlanışı: 1 adet orta boy patlıcanın uç kısımlarını kestikten sonra uzun ince şeritler halinde dilimleyin ve ince bir tepsiye yan yana dizin. 1 adet orta boy kabağı ince halkalar halinde dilimleyin ve tepsiye dizin. Kabuğunu soyduğunuz 1 adet orta boy kerevizi ince halkalar halinde dilimleyin ve tepsiye dizin. Ortadan ikiye kesip çekirdeklerini çıkarttığınız birer adet orta boy dolmalık sarı ve kırmızı biberi uzun parçalar halinde kesin. Kısa bir süre haşlanmış 2 adet orta boy patatesi halkalar halinde dilimleyin. 4 yemek kaşığı fesleğen sosu bir fırça yardımıyla dilimlenmiş sebzelerin üzerine ters yüz ederek sürün. Izgara izli tavada birkaç seferde ters yüz ederek kızartın. Bekletmeden servis edin. Afiyet olsun.